Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun videosundan ben Kaan. Minecraft Modlu Survivor'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Oğuz yanımda şu an.
Merhaba arkadaşlar. Bizim ilk videonun kayıtları silindiği için biz de yeni oyuna başlamaya karar verdik.
Yani şu an ikinci bölüm çekiyoruz.
Ama farklı bir oyunda. Gel. Gelsene. Ha, ağaç mı kesiyor? Bu kaçıncı denememiz. Hepsinde bir aksilik çıktı. Hele şükür doğru düzgün bir başlangıç yapabildik.
Hep mal mal aksilikler. Biri gider Fraps'ın konuşma şeyi.
Mikrofonunu açmayı unuttuk.
Hadi gel yanıma.
Ağaç kesiyor oğlum. Neredesin ki sen?
Ağacı keseriz başka yerde.
Oğlum sen beni bırakıp niye gidiyorsun? Ondan sonra ben kayboluyorum.
Çok uzakta değil.
Neredesin şimdi? Nereye gittin ha?
Buradayım, zıplıyorum, görmüyor musun?
Neredesin lan? Kör mü oldum, görmüyorum. Ya üf, başlarım böyle işin içine ya. Beni görüyorsan sen gel yanıma be.
Tamam geliyorum, bekle. Tamam gördüm. Oğlum nasıl görmedin beni? Orada çok uzakta bile değilim lan.
Ne yapayım oğlum, görmüyorum işte ya. Öyle bir yere gidiyorsun ki. Balta falan mı yaptın sen?
Tabii oğlum her şeyi yaptım. Kılıç, balta. Ses çıkarma lan.
Ya oğlum ne yapayım, arkada ötüyor.
Ötsün. O da hayvan.
Sesi geliyor mu sana? Sesi geliyor mu sana?
Az. <clears throat> Gel şuradan kum toplayak.
Dur ben şu ayarlarına bir bakayım. Lan. Şöyle mal bir yerde doğduk zaten. Hadi şu gece olmadan bir ev falan da yapsak, yapımına başlasak. Ha?
Geceye daha çok var, merak etme, başlarız. Lan yeterince odunumuz yok.
Gece.
Yemek yok. Taş yok.
Yemek önemli olan zaten. Taşla şey. Yemek. Bir de kömür.
Tamam, taşı bulduk.
Tamam, taşı sen kır.
Gel sen de yanıma gel. Taşı topla.
Ben kazma daha yapmadım.
<clears throat> Tamam, şu an tam 24 taşım olacak.
Ya ben ne yapmaya çalışıyorum?
Tam 24 taşım var ha. Şimdi ne yapacağız? Şu 30 olsun. Gidek sonra ev yapak. 29 tamam 30 hadi.
Tamam, ben şimdi ne yapacağım?
Hey.
Dur bir dur, kılıç yapayım ben. Tamam hadi gidelim. Dur bende taş yok.
Taş kas sen, ben 30 tane taş kastım. Şimdi şuraya hepsini bir ayarlayalım. Lan oğlum niye kırıyorsun ya? Lan ver kazmamı.
Al. Bir yerde lav sesi geliyor ama.
Bir tane odun versene. At çabuk, at üstüme.
Al.
Oğlum ya. Normal odun ver.
Ya al al.
Tam gerek kalmadı. Zaten çalışma masası varmış yanımda, hala çalışma masası yapıyorum. Tamam şuradan. Ne yapıyorum ya? Tamam balta. Kazmamız hazır.
Tamam ben de dur bir taş kazma yapayım.
Başka. Kürek.
Bunu al. Bunu böyle böyle.
Tamam kürek. Çapa yapmaya gerek yok. Değil mi? Biraz daha taş kasayım ben.
Yani oğlum ne zamandan beri oynamıyorum.
Oğuz odun bulmamız lazım ya.
Ha. Bende kaç tane var? 47 falan işte.
Bende 3 tane odun var.
3 tane mi?
Evet.
Ya o kadar da önemli değil. İlk gece ufak bir ev yapar, ona bile sığınırız, bir şey değil de. Tamam, ocak yapacak kadar şeyimiz de var. Taşımız.
30 tane taş var, merak etme. Taşımız bol. Her şeyimiz bol. Bir odunumuz yok. Yemek de yok.
Lan.
Bundan sonra şu ağaç modunu ekleyelim olsun var ya.
Ya. Hani bir tane kırınca diğerleri dökülüyor arkasına mı?
Aha aynen. Böyle uğraşmayalım.
Tamam, neredesin?
<clears throat>
Ağaç mı kesiyorsun sen?
Bu adamın kolu da ne kadar uzunmuş. Her yere uzanıyor lan.
Biz şimdi yemek bulmamız lazım.
Neredesin? Nerede lan? Nerede lan?
Ney?
Odun yok. Heh, odun tamam aldım.
Aa, odun o kadar sorun değil. Bizim şimdi yemek bulmamız lazım. Gel bir benimle.
Harbi oğlum nereye düştük biz? Ormana düştük, bir hayvan yok.
Gel bir, gel bir. Arkandayım bak.
Bekle bir dakika. Lan ne oluyor?
Ya ben şu kumları kırayım da lazım oluyor.
Hasta oldum ha. Bu balta bitene kadar kalacağım. Az kaldı zaten, şimdi bitecek. Sonra geleceğim.
Yani bayağı bir taş oldu.
Kişi başına zaten 30 tane taş geldi, yeter. Bak odunlarımı çalıyorsun Oğuz.
Ya ortak kullanmayacak mıyız sonuçta? Gel gidelim hadi.
Tamam şunları alayım. Odunlar bana gelmiyor mu? Ne oluyor lan?
Neredesin? Hadi gel.
Ha geliyormuş. Bunlar ayrı odun. Değişik odun lan. Ha.
Gel. Gel şuraya doğru bak gidelim
41 tane dönüştürülmemiş odun var.
şu tepenin arkasında büyük bir ihtimalle bir şeyler vardır.
Aynen. Ne oluyor lan? Hah.
Ne oğlum gel.
Oyun kastı birden. Bu dağlık yerlerde oluyor zaten hep böyle. İnek falan bol olur burada.
Başımıza gelen problemlerden biri de işte tam başladık. Açtık programı. Videoyu başlayacağız. Birden oyun kasmaya başladı.
Hayvanların nesli tükenmiş şu dünyada. Bir hayvan yok mu oğlum burada? Nasıl bir yere doğduk lan biz?
Yerlerin içi gözüküyor lan bende. Lan şu mikrofonu da değiştirmem lazım. Sesimi çok ince çıkartıyor ya. Neye bakıyorsun oğlum? Ya şuraya gittikçe benim oyun kasmaya başladı.
Hayvan yok.
Gel şuradan dolanalım.
Harita yükleniyor ya o yüzden.
Hayvan nesli mi tükendi? Ne oldu ya?
<coughs> İlla yemek olması değil. Bir tane hayvan yani. Bir hayvan olsun tamam. Hayvan var demek. Biz bulamıyoruz ama hayvan yok hiç. Nereye gittim ya?
Evi de buraya kurarız artık. Ya böyle bir yerlere.
Yemeği nereden bulmayı düşünüyorsun?
Aa, bal kabağı var.
Yemek gerçi sorun değil lan. O tohumdan da olur. Tohumdan ekmek yapar yaşarız.
Tarlacılık. Öyle de yaşanır da işte ama
Bal kabağı yeniliyor mu lan?
yenilmiyor diye biliyorum ben. Sadece başa takılıyor herhalde. Bak.
Başa takılıyor ama şeyden koruyor seni.
Enderman'ler var.
Ender babadan.
Enderman.
Hayvan yok anlaşılan. Biz en iyisi buraya evimizi yapalım hadi.
Aynen.
Ağaç, bu da ağaç yok ama.
Bende var, bende var. Bir sürü odun var bende.
Onu demiyorum oğlum. Odun mesela, oduna ihtiyacımız olduğunda. Gel direkt buraya.
Arkada var ya sonuçta. Hadi hava kararmaya başladı. Nereye atıyoruz temeli?
Tamam. Hadi oraları boşalt. Şuraları, tohumları kır. Temizleyelim şurayı.
Tohumları atma lazım olur sonra ileride. Tarla falan yaparız. Tamam, bu alan yeter ya. Halil.
Bekle. <clears throat> Tohum topluyorum oğlum. 10 tane tohum oldu.
Halil Kaan. İki ismi var. Ya başlarım hadi. Gece oldu zaten.
Tamam. Hadi başla.
Şu kadarcık yeter mi ilk gün için?
Tamam, 2.64'lük bir 39. Bekle, onu bayağı uzat, odun bol zaten.
Tamam yeter bu kadar. Sen de oradan doğru gel. Ucunu birleştirelim.
Lan.
Ya oğlum ne yapıyorsun ya? Ben ikinci kata atıyorum bak.
Ne ikinci kat mı?
Ya işte ikinci duvar.
Öyle değil lan, dur dur dur.
Ne?
Bekle, öyle yapma, bırak bırak odunları. Çabuk kır bunları.
Neden ki oğlum?
Oğlum ben daha iyi yöntem biliyorum. Daha hızlı.
Tamam sen o zaman yap, ben de geri döşeyim o zaman.
En iyi yöntem bu. Tamam döşe.
Yalnız zıplayabilelim ha.
Zaten öyle yapıyorum. Geniş yap.
Yatak da yok. O zaman biz evi bitirelim, videoyu da bitirelim. Çünkü daha yatağımız falan da yok. İkinci videoda da, üçüncü videoda işte yatak ve yemek arayışına devam ederiz.
Ya yatak buluruz içinde ya. <clears throat>
Tamam işte bir sonraki videoda diyorum.
Odam çık lan. Ne oluyor lan?
Adam oyundan attı ya.
Dur tekrar gidiyorum. Niye böyle oldu lan anlamadım. Bağlantı kaybedildi dedi. <clears throat>
Odun yetecek mi lan şu zemine?
Çatı işi de zor, hiç sevmiyorum.
Bize meşale falan yok. Ne yapacağız biz? Gerçi burada yaratık da yok.
Sana dönüştürülmemiş ağaç var mı?
Yok.
<coughs> O olsaydı onu kömüre dönüştürdük. Sen o benim çıktığım yeri kır. Oğlum yerleri niye böyle yapıyorsun lan?
Şuraya mı? Oğlum işte altını döşüyorum ya.
Tam altını niye farklı renk yaptın?
Oğlum öyle şey yaptı ya. Odun bitti. Tamam neyse, şimdi hiç uğraşamayacağım o altıyla. Bir sonraki bölümde hallederim. Ben o zaman ocak yapayım. Çalışma masası. Çalışma masası şöyle koy. Ocak ya. Tamam, ocak da var. Tamam.
Ha, hayvan falan da yok oğlum. Barışçıla mı aldım lan acaba?
Allah Allah.
Yo, almamışım. <clears throat>
Ne hayvan var ne şey.
Ya, yaratık da yok işte.
Bence server ayarlarından falan alabilirim. Videoyu kapattıktan sonra bakarım ben ona.
Oğlum odun yetmedi lan.
Dur ben kapatayım kalanlarla. Farklı renk olacak ama olsun. Lan.
Bok gibi oldu ya.
Ya olsun.
<laughs> Şuraya bak. Yarısı bu renkten, yarısı farklı.
Pembe beyaz. Pembe beyaz. Tamam bitti. Hadi bitirelim videoyu Ali.
Bekle şu yerlere bir şey yap.
Oğlum yetmez yetmez şimdi yetmez.
Tamam. Arkadaşlar videomuz işte böyle ilk ikinci bölüm güzel geçti. Oğuz'un kanalını biliyorsunuzdur. Neydi kanalın adı lan? Söyle.
Ogi ile Oyun diye mal bir ismi var.
Ha, Ogi İle Oyun diye işte öyle bir şey. Benim de video oyun zaten.
Oyun videosu oğlum, ne video mal.
Oyun videosu. Öyle bir şey. Oyun videosu işte. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Ve beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın.